Kürsüye her çıktığınızda biz kardeşiz diyorsunuz. Kürsüye her çıktığınızda ayrımız gayrımız yok diyorsunuz. Kürsüye her çıktığınızda aynı gemideyiz diyorsunuz. Madem ki aynı gemideyiz, madem ki ayrımız gayrımız yok, madem ki kardeşiz, o zaman gelin bu kardeşliği bir somuta çıkaralım. Örneğin zenginliği paylaşalım. Bütün ücretleri Bakanların, milletvekillerinin, müdürlerin, futbol hocalarının bütün ücretlerini işçi ücretine düşürelim. Asgari ücret üstündeki bütün vergileri kaldıralım. Ortak bir yaşam standardı yaratalım. Kuru ekmekle karın doyuyorsa hepimiz kuru ekmek yiyecek bir düzeye gelelim. Bir bakalım karın doyuyor mu, doymuyor mu? Yetmez. Adalet arıyoruz. Adaletsizliği ortaya çıkaran sistemi değiştirelim. Hakimleri seçimle başa getirelim. Yetmez. Madem ki yaşam standartını eşitleyeceğiz. Ücreti değil yaşam standartını eşitleyeceğiz. O zaman yaşam standartını eşitleyecek bir iş yapalım. Zenginliği dağıtalım. Ve insanları aynı yaşam standartında aynı koşullarda yaşar hale getirelim. Özel hastaneleri kapatıp sağlığı parasız hale getirelim ve bütün ayrıcalıkları sizin, bizim, bakanların, zenginlerin bütün ayrıcalıklarını ortadan kaldıralım. Özel okulları kapatıp okulları halkın çocuklarının kullanacağı hale getirelim. Özel sistemin tamamını sonlandıralım. Madem ki aynı gemideyiz, aynı yükü aynı oranda paylaşalım. Ülkenin servetini paylaşan ülkenin servetini tarumar eden, yağmalayan yüzde beşin yüzde seksenden yüzde doksandan çaldığı o serveti halkın kendisine geri dağıtalım. Ama bunları yapmak için bunları yapmak için sizin kendi ayrıcalıklarınızdan ve konumunuzdan çıkmanız gerekiyor.